Çocuklar, biz bugün Yusuf'la doktor muayenesine gideceğiz gözü için. Yusuf bu yüzden biraz üzgün. Acıyacağını düşünüyor ama acımayacak anneciğim. Gerçekten acımıyor anneciğim. Sadece damla damlatacaklar. Bir de doktor amca gözüne bakacak, o kadar.
Ya anne, acıyacak.
Hiçbir şey olmayacak annem, hiçbir şey olmayacak, merak etme. Hadi gidelim.
Yasla başını, evet. Biraz geri çek. Öne doğru it başını. Aferin. Hiç kıpırdama şimdi.
Bu mu iyi, bu mu? Bu mu iyi, bu mu?
Bu.
Bu mu iyi, bu mu?
Bu.
Peki oku bakayım burayı. Böyle.
Evet var.
2,5 ay sonra.
Yusuf, göz doktorunda çok uslu muayene olduğun için seni nereye getirdim bak. <laughs> Çok güzel yerlere. Önce yemek yiyelim, tamam mı? Sonra eğleniriz anneciğim.
Tamam.
Gel bakalım, Yusuf çok acıkmış, yemeğini yiyecek şimdi. Ne söyledin? Ne sipariş verdin?
Hamburger.
Hamburgerin içinden de böyle oyuncak çıktı. Yusuf'a oyuncak verdiler. Çünkü çocuk menüsü aldı Yusuf. Oyuncaklıymış. Yemeği gelene kadar oyuncağıyla oynuyor.
Do do do.
Evet, Yusuf hamburgerini yemeye başladı. Bakın nasıl güzel yiyor. <gasps> Yusuf anneciğim, yarısı ağzında hamburgerinin, nasıl bir ısırıktı öyle. <laughs> Hamburger hediyeli olunca Yusuf çok mutlu oldu. Hepsini yemeye karar verdi. Patateslerini de yiyecek. Değil mi anneciğim? Aferin sana. Ve Yusuf şimdi yemeğini yedi ve oyun alanına geldi. Şu an harika bir yere geldik. Yusuf bayılacak buraya. Koş anneciğim, koş koş koş. Önce bir keşfedelim bakalım neler varmış burada.
Anne bir sürü kart.
Yusuf, birinin biletleri, başkasının onlar, bizim değil.
Anne.
Oraya çıkarıp koymuş. <laughs> Biz alalım diye koymuş. Baksana Yusuf, burası ne kadar büyük bir yer. Aman Allah'ım.
Buraya gireceğim.
Oraya mı gireceksin? Yusuf, ne yapacaksın orada? Aa, burada bowling oynuyorlar bir yandan da. Büyük abiler oynuyor onu. Bak burada robot var. Yusuf robota biniyor şimdi. Wow.
Motosiklet.
Evet. Robot mu dedim ben, motor mu dedim?
Robot.
<laughs> Yanlış söylemişim oğlum. Yusuf motora bindi. Çok güçlü bir motora bindi. Hızla gidiyor, bakar mısınız? Neye biniyorsun anneciğim? Çok değişik bir şey. Aa bak, başladı çalışmaya. Gir gir. Bak şimdi başlayacak. Şimdi bu örümcekler kovalıyordu seni bunda, değil mi? Bakalım bu sefer kim kovalayacak? Şimdi başlasın, bekliyoruz. Çok eğlenceli.
Bir de sinekler.
O başladı. Ne acaba şimdi?
Oo Yusuf, ne yapıyorsun annem? Şimdi bak, ah örümcekler, tahmin ettiğim gibi yine aynısı başladı. <gasps> Yusuf, kaçman lazım anneciğim, şuna bak. Çok hızlı geliyorlar. Oo <laughs> çok eğlenceli. Baksanıza şuna. Anneciğim nasıl kullanacağını söylüyor. Arabaya sürüyor Yusuf. Sen sürmüyorsun değil mi annem? Bu şu an demo. <laughs> Biz oyun oynamaya devam edeceğiz çocuklar. Hoşçakalın.
Bye bye.